Herkese merhaba, ben AslosYT, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PK XD'yi Japonca oynuyorum. Öncekinde ne oynadığımı hatırlamıyorum. Sanırım Portekizce oynamıştım. Bu arada kastığına bakmayın PK XD'nin, çünkü dilimi yeni değiştirdim yani. Hiçbir şey anlamıyorum. Umarım yani takas falan yapabilirim. Veya biriyle konuşabilirim. Bilmiyorum. Benim attığım en son Portekizce veya bilmem hangi dil attım bilmiyorum ama fazla izlememiş. Bilmem 1500 izlenmiş. Korece versiyonu attığımda 26.000 falan izlenmişti. Büyük bir ihtimal Korece çok fazla sevildiği için. Japonca da umarım sevilir ve umarım fazla izlenir. O zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim. Evet, dediğim gibi şu an aşırı kasıyor ve gerçekten Korece'den daha zor bir dil. Çok farklı kelimeleri var. Bakın hatta görüyorsunuz. Evet, yani kasıyor bayağı. Çok zor oynayacağım. Yani nasıl oynayacağım bilmiyorum. Neyse. Tamam. Kendimi çevrim içi yapacağım. Ay bakar mısınız? Çok değişik. Şu anda bir iki kişi aktif. Asya ile Ceren. Ceren benim üyem bu arada. Teşekkür ederim ona. Asya'yı da davet ettim öylesine. Ceren geldi. Şimdi. Kendisi merhaba diyor herhalde. Ama bunlar şey, hani bazı kişiler ismin yanına harfler ekliyorlar ya, onlardan işte Japonca harfler ekliyorlar. Demek ki böyle. Diyelim ben ekleyebilir miyim şu anda yani mesela diyelim ki. Tabii ki de yapmayacağım da denemek amaçlı. Mesela diyelim Korece bir şey ekleyebilir miyim? AslosYT diye. Korece. Olmuyor. Tamam. Kimseye merhaba da diyemiyorum. Çünkü neden? Takasta çünkü neden hani diye soracaksınız. Bakın basılmıyor. Çünkü telefonumun ekranı gelmiş ve basarsam oyundan çıkılacak. Çok tatlı. Merhaba. Konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Yazacağım. Ay bu ne? Tavuğum burada çok tatlı. Klavyem de Korece kaldı. Tamam. PKXD Japonca E. Heh, tamam. Tamam, yaptım.
Bir tek emoji göndereceğim maalesef. Yani o yüzden kusura bakmayın. Video çekiyorum yani. Tamam. Yani bu şey gibi oldu. PKX'de emojilerle oynuyorum gibi bir şey oldu ama çünkü bir şey de yazamıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Merhaba. Yazılmıyor da. Takas isteği attı. Anlamayacağımı biliyor. <laughs> O yüzden bir şey yazamayacağım. Maalesef. Bunlar ne? Göremiyorum. Binek, köpek, BL, parlak, Trix, Neon'dan. Teşekkür edeceğim. Edemiyorum işte. Şimdi teşekkür ederim. Teşekkürler. Yazamıyorum bir şey. Tabii ki de. Evet. Bu arada tavuklarımı birazcık azalttım. Sadece binek tavuk biraz fazla var. Sonra gerisinde sıkıntı yok bence. Ne verebiliriz? Hiçbir şey anlamadığım için ve görüntüleri de açılmıyor. Kasıyor çünkü. Neden? Çünkü dilimi değiştirdim telefon. Ne vereyim? Bunu mu vereyim? Bir de efsanevi bir şey vereceğim ama tıklayamıyorum, o sorun. Aşağı gidiyoruz. Gerçekten en zorlanacağım video bu. En çok zorlanarak çektiğim video bu. Birisi sormuştu bana en çok zorlanarak çektiğim video hangisi? Kesinlikle bu oldu. Ben hiçbir şey yazamıyorum. Aşağı kaydıramıyorum. Petleri göremiyorum. Ne vereceğim hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Belki de çok kötü bir şey vereceğim. Ha, tamam, açılmaya başladı birazcık. Tamam. 1. Hayır. Tabii ki de 2. Teşekkür ederim buradan sana. Zaten videodasın. Teşekkür ederim. Bir şey de yazamıyorum. Bir şey de yazamıyorum. Bismillah. <laughs> Anlamıyorum ki hiçbir şey. Ay çok tatlı. Çok tatlı. Hediye mi? Teşekkür ederim. Tamam. Ne vereceğiz? Şimdi şuradaki hayvanları veremiyorum ilk öncelikle. Çünkü bu açık. Tamam mı? Neden açtım? Çünkü takasta kapanıyor eğer böyle yapmazsam. Neden? Çünkü telefonun ekranı geldi. Böyle bana oluyor ve çok gıcık oluyorum.
Şimdi bir tane bundan. Bir tane sosis köpek vereceğim. Umarım takas süresi dolmaz. Bu arada benim çok az yaygın hayvanım var. Hem de aşırı. En çok sıra dışı ile efsanevi ev hayvanım var. En az. Aa, bu arada benim bir dakika. Fare veriyorum. Son kez olarak da ne buna? İnek. Hayır. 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 Hayır ya. Kabul et. Of tamam, bari güzel bir şey bak. İki tane. Tamam, iki tane. İki tane. Hayır. İki tane. İyi, o zaman ben de bunu koyarım. Tamam. Sen 4 tane veriyorsan ben 3 tane vereceğim. Yeter artık, kabul et. Bak süre dolacak. Süre dolacak. Tamam. Teşekkür ederim. Yani verdik ama. Aa, Maya gelmiş. Kübra yani. Evet ama ben sıra dışı hayvanlarıma bakacağım. Takasta bakamıyorum. 21 tane. 2 fil. Bir tane kızıl panda. Bir tane botu. Bir tane neydi bu? Aa, anlayamıyorum da. Değil mi bu Japoncaydı? Bu neydi? Unuttum. Ateş tilkisi falan mıydı? <laughs> Unuttum. Neyse. Sonra bunun da ismini unuttum. Sonra gergedan işte su aygırı. Dolpi, tavuk, 3 tane vanilya dondurma, bir tane kaslı ekmek ayıcık gibi bir şey, 2 tane çikolata dondurma, 2 tane çilekli, bir tane fıstık, 2 tane de şu tavuklardan. Ha ben de diyorum neden az? Bu doğru ya, buraya geçti. 31 tane var normalde demek ki. Hesap tanıtma videosu çekmeyi düşünüyorum. Yani ister misiniz? Hatta 60 bile olabilirim ya da bundan sonra çekebilirim. Şimdi ne yapacağız? Mağazaya bakmak istiyorum. Ay çok değişik. Böyle mağazada bir şey alalım mı böyleyken? Hadi alalım. Ne alacağız?
Altınla olan bir şey alalım bence. Bu arada yeni ev aldım. Onun düzenlemesi gelebilir. Bu hiç ihtiyacımı görmeyecek ama alabilirim. Ya da almayacağım ya. Almayacağım. Bu ne? Yok. Bunu bende mor var. Gerek yok. Bundan bayağı ihtiyacım var bu arada. Bundan alalım. Alıyorum. Aldım. Zehra'nın doğum günü kutlu olsun. Ona hediye verdim ben zaten. Şimdi başka ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bakalım. Yuni'ye bakalım. Takip ettiklerim en son kim atmış bir şey? Bakamıyorum daha. Asya atmış. Ne zaman atmış bilmiyorum. Hiçbir şey de anlamıyorum. Yani. Hiçbir şey anlamıyorum. Ay, beğeni için teşekkür ederim. Ve 1228 takipçi için de teşekkür ederim. Şimdi ne yapalım? Böyleyken tamam, takas yaptık. Başka ne yapabiliriz? Çıkartmalar açalım. Çıkartmam vardı açılacak. Ne bu? Anlamıyorum da. Hiçbir şey. Bitti mi? Başka yok. Aa, şurada varmış bir tane. Evet. Başka bir şey var mı? Bakıyoruz. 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 Yok. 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 Tamam. Evet. Bunlar ne konuşuyor? Hiçbir şekilde bilmiyorum ama. Yani yapacak herhalde başka bir şey kalmadı. Bu arada şu çok güzel. Hiç alamadım bundan. Ay, bu arada bir şey değil mi? En çok eğlenceli olan şey ne biliyor musunuz? Bunu buradan çıkıp top indirmek. Ama biraz zor ya. Bunu çok kolay yapanlar da var. Evet, gitsin. Hop, üstüne zıplayalım. Aa, attık attık. Ay, çok eğlenceli. Ben artık videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü video çekeceğim tekrardan. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Ve yorumlara büyük harflerle linç yazar mısınız? Çünkü keşfetim kapalı. Ama yanına parantezle keşfet için yazın. Anlamam yoksa. Hoşçakalın.